Bayram sabahlarının vazgeçilmesi pastırmalı yumurta arkadaşlar. Yumurtalarımı bahçeden, yani tavuklarımdan yeni kopardım. Sabah sabah kopardım arkadaşlar. Yani topladım, kopardım hepsi aynı. Çünkü bahçeden taze taze topladım. Evet, yarım çay bardağına yakın ayçiçek yağımı böyle kızdırdıktan sonra tereyağı kullanmadım. Bugün ayçiçek yağı kullandım. Ve yüz yüz elli gram gibi bir kavur pastırmam vardı. Onları da e, tavama aldım ve yavaş yavaş onları böyle kızdırmaya başladım. beş tane yumurta kullanacağım arkadaşlar. beş yumurta kullandıktan sonra pastırmam da hazır olmuş olacak. Evet, nefis bir bugün pastırmalı yumurta hazırlıyorum ve sabah sabah tavuklarımdan aldığım yumurtalarımı da kırdım. Nefis bir pastırmalı yumurta. Hatta da pastırmalı yumurta nasıl yapılır da onu göstermek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar bilmeyenler de varmış pastırmalı yumurta nasıl yapıldığını. Evet, e, bayram sabahlarının bizde ya pastırmalı yumurta ya da kavurmalı yumurta oluyor. Biz de bu bayramda pastırmalı yumurta yapmak istedik ve gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Biraz tuz atayım ben çünkü pastırmadan tuzlu olduğu için çok az böyle sarılarını tuz atmak istiyorum. Evet, yumurtam da şu anda hazır oldu.